O kanka şu hareketi yapıp neden birini vurmadık?
Sen bu hareketi buraya yapacaksın, sonra herkes rushlamaya gidecek kanka.
<laughs> Tamam olur.
Custom'ı kuracağız kanka, yüz doksan altı kişi. Sen bu hareketi bir yapacaksın, doksan altı kişi arkandan çıkacak evin içinden.
Oo hadi bakayım. İzleyicilerle yapmamız yok mu?
Tam bir TikTok, tam bir TikTok videosu değil mi?
<laughs> Harbiden ha. Ama nereden çıkacaklar kanka?
Kanka bir tane ev bulacağız, tamam mı? Evin içinde gözükmeyecekler. Kapının etrafına doluşacaklar hepsi böyle içeride. doksan altı kişi.
Ha.
Hareketi bir yapacağız, doksan altı kişi koşmaya başlayacak.
Yumruklar diyor.
Hepsini dövmeye başlıyormuş bir de.
Yapalım mı izleyicilerle?
E, yaparız ha bak.
Yaptık onu diyorlar bak bak. Ee, school diyor. Nerede olabilir kanki? Yap derseniz yaparız ha. Şu an düşündük de olabilir. Kanka nerede yapalım?
School güzel de School'un duvarları var ya, engel olur o ya.
Bir de çekim nasıl olacak? Nasıl bir çekim olacak şimdi orada?
Kanka sen dışarıda olacaksın mesela. E, herkes içeride olacak.
Aynen abi. İzleyiciye gireceğim.
Takımında kimse olmaması lazım ama duvardan
Yukarıdan bir.
Ee, aynen kimsenin gözükmemesi lazım değil mi?
gözükmesin.
Aa buldum buldum.
Aynen takımında.
Bak şimdi kanka nasıl biliyor musun? School'un kanka her iki katı, tamam mı?
Hı.
Full olacak. E, ve ama herkes yatacak böyle yerlere yatacak, tamam mı? Çatıda da yatacaklar. Çünkü ben aşağıda duracağım. Bahçe kısmı var ya, orada duracağım. Ee, herkes arkamda olacak ya. Bakış açısından çatıda da gözükmeyecek. Çatıda da bayağı bir yatan olacak. Ondan sonra ben hareketi yapacağım. Şu e, alt yapıyorsun ya. Etrafı gösterme olayı. Ar-
Aynen abi.
önü gösterirken arkayı gösterdiğim anda ya gö- tabii ben o anı kendim yapacağım. İzleyicilerim beklemeyecek o kısmı. O hareketi yaptığım an herkes bir sıçrayacak oradan böyle çıkacak pencerelerden falan. Ben de alta basıp da göstereceğim.
Prison'da da olabilir abi. Prison tarafı.
Ya School çok e, orijinal geldi ya gözüme şu an.
doksan altı kişi school çatıda olabilir ama hepsi yatması lazım ama. O da ayarlamak zor kanka.
Telefonlar sonra G G. <laughs> Ee, ama kanka nasıl olacak harbiden? Havadan görüntü çok kötü olur ya. Güzel olmaz ki.
Alttan alttan ya. Sen school'da
Tamam.
Abi o açıyı tam school'dan çekemezsin bence.
bekleyeceksin dediğin gibi. doksan altı kişi böyle çatıdan aşağı atlayacak kanka.
Prison olabilir.
Düşünsene hepsi böyle çatıdan aşağı atlamaya çalışıyor yanına gelip.
Aynen. Arkadaşlar gelin. Kuruyorum ben odayı. Bir gelin.
Orada oldu bu arada.
Arkadaşlar herkes School'a geliyor, tamam mı? School'a atlayacağız. Yatabildiğiniz yere yatın. Tamam mı? Çatı, ikinci kat, alt kat. Ama bak koridorları açıkta yatmayın ha. Gözükmemeniz lazım. Ben o hareketi yapacağım.
Biz çatıya çıkmayacağız kanka.
Ben o hareketi yapacağım. Çatılardan, pencerelerden atlayacaksınız böyle. Akacaksınız, tamam mı? Bakalım nasıl bir görüntü olacak. Yani biz bu durumlara niye düştük?
Ee, kardeş TikTok bizi de ele geçirdi.
<laughs> Emojiyi mi al? Almadın mı?
Aldın. Aldık emojiyi.
Kullandım ya arkadaşlar.
Kullandı kullandı.
Bu arada Bozan'a on yıl ban. Ee, arıyorum yetkilileri ha, tamam mı? Korkan oldu mu kanka sence?
Sen de kanka iş. Olmuştur canım. Niye olmasın?
<laughs>
Of kanka nasıl uçak?
Abi bir tane alt, altlı üstü vardı
Uçak çok iyi bu arada.
Arkadaşlar nasıl?
abi ya. Altı da güzeldi.
Hangisi ya?
Bir tane daha uçak vardı. Böyle alt tarafında da desen vardı.
Kristal kaplama.
Hatırlamıyorum.
Yok o değil abi. Farklı bir şeydi o.
Kanka e, siz birinci şahıs yapıp çekebilirsiniz. İsterseniz.
Aynen aynen, biz çekeriz zaten ya. Biz önde dururuz kanka, sen yaparsın hareketi.
Benden önce mi atacaksınız TikTok'a?
Yo. Hareketi sen yapacaksın kardeş.
Ha tamam. Kardeş arkadaşlığımız bozulur ben sana diyeyim. TikTok.
Oğlum önemli olan TikTok arkadaşlık, neden bahsediyorsun sen?
Aynen öyle tabii lan ne? Saçmalama bak.
Terbiyesizler var. Falan.
Şu an TikTok'u direkt abi şu an çektiğim an yayınlayacağım ben şu an.
Delay yok, delay yok arkadaşlar zaten. Lan oğlum ne oldu dur. <laughs> Oyun kastı.
Ben de bu arada ben TikTok'ta canlı yayındayım. <laughs>
<laughs>
Üst düzey karaktersizlik.
Oha bu ne?
Kanki şu sağa bak. Sağ tarafa bakın.
Yuh.
Hadi abi resim gibi efsane.
yedi F P S Sait abi.
yedi F P S ciddiyim, yedi F P S.
Evrekor.
otuz F P S var.
Kanka şu an kırk, otuz üç, otuz dört, kırk.
Arkadaşlar herkes sukul çatıya, kimse aşağı inmesin bak.
Aynen sakın hareket etmeyin. Vallahi var ya yanar P C'leriniz yanar ha. Telefonlar ölür ölür.
Abi bu ne?
Ersin sen de şuradaki kapıya gelsene. Dışta, dış kapının yanında dursana kanka.
Aynen ben dışarıda takılacağım.
Paraşütleri çek çek çek.
Ersin Yekin Pochinki'ye inerse.
Clickbait'leri yapıştır.
Oy oy ne?
Fotoğrafları çekin.
<laughs> Kanka şuraya bak.
Oğlum buranın resmini alın beyler, bazen videoların kapağına koyarsınız ha.
Ya bu, bu nasıl? Bu nasıl bir ghostlamaktır arkadaşlar? Bu kadar da değil ama ya.
<laughs> Yok be.
Sağ kanka bu çok fazla clickbait'lik video gelecek haberiniz olsun.
Clickbait
Harbi aldılar resimleri ya. Tamam ben yerimdeyim.
çekti.
Kanka ben yerimdeyim.
Yatın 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 yatın, çatılara yatın, çatılara yatın.
Aynen çok hareket etmeyin. Yat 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 yat. Lan gidin buradan. Araç geldi.
Kardeşim çatıya git, çatıya çatıya git, çatıya git. Çatıya git yat, çatıya git yat.
Hani herkes yatsın. Arkadaşlar dolaşmayın.
Ya abi ne yapıyor bu?
Dolaşmayın gidin yatın.
Arkadaşlar çat...
Bak şuraya da yatabilirsiniz.
Kanka sessiz söylesene kanka, çatılara çıksınlar diye.
Bak burası da güzel olur.
Arkadaşlar çatılara çıkın, çatılara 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 çıkın yatın.
Arkadaşlar bak burası. Bak. Bak burada burası da mesela böyle bak. Böyle yatın. Burası da güzel. Yat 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 yat.
Kanka bu çocuk arabayla ezecek ha.
Yat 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 aynen. Yatın böyle. Tamam. Buraya da yatabilirsiniz. Bak buraya da yatın. Buraya da yatın böyle. Böyle yatalım. Tamam. Çatılara da yatalım. Eyvallah kardeşim teşekkür ederim.
Dostum. Dostum arabadan in in, arabadan in.
Yat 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 yere yat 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 yat. Tamam. Tamam bekle bekle bekle. Şimdi hareketi yapıyorum. Lan gidin buradan.
Kanka, kanka bunların gitmesi lazım ama ya. Bunlar gitmiyor. Bak iki üç kişi kaldı burada, gitmiyor.
Lan git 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 buradan. Git buradan. Git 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 git. Git buradan.
Git buradan kardeşim, git git.
Tamam.
Ha.
Hareketi yapıyorum. Kanka.
Dur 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 şimdi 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 kardeşim git buradan, git git saklan git.
Abi daha var ya baksana.
<laughs> Kafalara bak.
Abi silah silah yok mu? Silah vuralım mı?
Yok silah yok. Lan vursana, yumruk at gitsin.
Kardeş yukarı çıkın, yukarı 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 gidin, yukarı gidin.
Yallah yallah.
Arkadaşlar yukarı gidin, yukarı gidin, yukarı gidin. Yukarıdan zıplayın aşağı.
Araba geliyor abi, kaç kaç abi öleceğim.
Tamam o yetişmeye çalışıyor.
Abi biri silah mı almış o?
Lan git buradan git. Bak ya hain insan geldi yumruk at. Lan gidin gidin hadi geri gidin.
Aksana abi. Abi iki üç kişi bozuyor ya.
Arkadaşlar bak.
Yok, yok mu bir pompalı?
Yatın, görünmemeniz. Görünmemeniz gerekiyor.
Pompalı yok mu ya?
Görünmemeniz gerekiyor.
Kardeş yukarı çık, yukarı çık, yukarı çıkın, hadi gidin.
Bak. Buraya yatın. Yat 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 yat. Yat. Yat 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 yat. Yattınız oraya. Tamam yapıyorum hareketi, hadi dikkat. Kanka siz de gözükmeyin.
Tamam. Biz öndeyiz kanka.
Ay çok güzel olacak. <laughs> Kanka nasıl yapıyorduk lan, dur. Heh. Yapıyorum hareket.
Abi heyecanlandım bir saniye. Abi heyecanlandım bir saniye.
Yap kanka.
Gözükmeyin gözükmeyin gözükmeyin.
Tamam sen yap.
Hazır mısın?
Biz önündeyiz.
Dur abi dur abi.
Tamam göz.
Hazırız kanka.
Lan yatın yere yatın. Heh tamam. Lan birisi ayakta.
Dur dur yap. Ha.
Cama sıksın.
Şimdi şimdi. Şimdi şimdi. Şimdi kanka şimdi.
Tamam yapıyorum. Yapıyorum, bekle bekle bekle.
Şimdi.
<laughs>
Hadi bakayım bak şimdi aşağı.
Atlasana sana. <laughs> Lan biri motor desin. Adamlar şey yapmadı.
Atladı.
Abi ne abi yayın mı izliyorsun? Delaylı geldi he.
<laughs> Delay geldi harbiden.
Ersin abi.
Abi yedi F P S.
<laughs>
Ezber alsaydı.
Ay öldüm.
Ne oluyor?
Lan yumruklandım. Yumrukluyorlar beni, öldürüyorlar.
<laughs>
Bu anı bekliyorlar ya.
Var please.
<laughs> Sait ne yapıyor lan?
Ah!
Hayır.
Ha kill rekoru, kill rekoru, hadi kill rekoru.
Sait kill kasıyor.
İki rekoru geliyor bana da.
Hayır yumrukla yerdekileri alıyorlar, bayıltıyorlar yerdekileri. <laughs> Bas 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 bas.
Oğlum al.
Aldın orayı, aldın orayı.
Lan s**eyim Sait canım
Of yirmi kill, yirmi kill.
Oo.
yok. Lan öldüm öldüm.
Beyler iyi de siz ne yapıyorsunuz ya?
Kanka süper gidiyorsun, hadi yirmi sekiz kill. Alırsın yirmi sekiz, yirmi sekiz
Kanka bu arada elli beş.
Furkan var ya G G oldu.
Kanka iyi bak. Aa geldi arkanda.
Ulan sallan beni manyak çocuk.
Aynen o taraf, aynen o taraf. Kanka al çabuk çabuk çabuk.
Sağda sağda Sait.
Aldı lan.
Alıyor Sait.
Sait öldür onu. Öldür onu.
Sallan.
Adama. <laughs>
Oha.
Lan Sait.
Oğlum zaten geç gittin. Bir de araçtan iniyorsun ya. Oğlum, oha. Ne oluyor lan orada?
Şimdi drone drone'a giden adamlara baksana kanka.
Hadi bir daha. Arkadaşlar.
Bir daha mı?
Aynen ama bak. Arkadaşlar bak şeyi yapamadık. Ee, o olayı yapamadık kanki.
Arkadaşlar emojiyi takip etmeniz lazım yukarıdan. Yayınları bak başta kapatın.
Aynen aynen. Aynen emojiyi bak şeyden takip et. Aa bence kanka sen e, bizden de birileri orada olsun. Bizimkiler atladığı anda herkes atlasın mesela.
Anladın mı? Nasıl fikir?
Ama biz orada gözükürüz ya, arkada hoş durmaz ya, o yüzden dedim.
E nasıl anlayacak?
Abi herkes emojiyi görüyordu ya. Görmesi lazım yani.
Emoji arkadaşlar, emojiye göre yapın.
Emojileri görüyor olmaları lazım ya.
Emojiye göre yapın. Bakın mesela e, yayından izlediniz yaptınız. Olmadı.
Hadi abi öndekiler atlasın, arkadakiler de atlasın onu.
Yok tümünü açsam duyamazlar.
Onu görsün.
Uzaktalar o yüzden. Duyamazlar.
Ben bağırırım o zaman abi ortalarında. Atlayın.
Atla dediğinde kornaya bassın Sait. Tamam bir tane araç getirin.
Araç lazım.
Tamam bir araç getirin arkadaşlar bulan olursa. Ee, biz orada aslında.
Kanka öyle deme ya. Herkes araç bulmaya gider. Sıkıntı olur. Biz buluruz aracı.
Ha tamam. Tamam tamam biz buluruz.
Abi şimdiki gibi olur ya valla.
Biz buluruz tamam okey biz buluruz arkadaşlar. Sorun yok.
Arkadaşlar biz buluruz aracı. Siz hepiniz çatıya atlayın. Biz yaparız aracı.
Evet.
Herkes aynı şekilde aşağı inmesinler ya. Bak çok uzun uğraştı kanka aşağıda. Herkes direkt çatıya inse daha mantıklı olur.
Aynen aynen. Direkt çatıya inin arkadaşlar. Direkt.
beş altı kişi aşağıda bekliyor ya. Onlar yüzünden uzuyor bak iş. Biraz hızlı yapalım hadi. Seri olsun.
Oğlum nasıl takılma yuh.
Ben ayrıldım.
Abi hain insanlar garajlara gidiyor. Araç bakıyor.
Oy kanka ghostlanıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kanka sanki ha, Ghost olabilir ya.
Ghost.
Olma ihtimali var bu arada.
Olabilir sanki ya, ya da yok ya normaldir.
Lan!
Abi ben araç bakmaya gittim.
School böyle zaten.
Ben de ayrıldım araca ama.
Normal normal.
Adam aracı aldı ya.
School böyle zaten ya. Tamam. Ha School genelde böyle zaten ya.
Araç bulan var mı?
School bu şekilde genelde.
Adam araç getiriyor kanka.
Normal gibi. Ha tamam.
Lan Cumali. Abi herkes araba bulmaya gitmiş abi sen.
Kanka sessiz söylesin adamlara. Direkt çatıya çıksınlar.
Arkadaşlar hadi hadi. Yalla yalla yalla. <laughs> Hadi arkadaşlar geçiyoruz.
Hadi Allah bu.
Şöyle yatıyoruz. Şuraya geçiyoruz kardeşim. Geçiyoruz.
Üf, ne kastı be.
Helal size.
yirmi F P S.
Adamsınız. Yaptınız o TikTok'u. <laughs> Bak aranızda TikTokçular da vardır.
Dostum aracı salsana.
Size de malzeme olur.
Aracı aracı alo. Adam aracı salmıyor.
Var mı lan?
Hadi hadi yerinize hadi.
Kardeşim aracı bırakabilecek misin aracı?
Getiriyorum Sait abi aracı.
Getirsene.
Lan yumruk atıyor. Oha. Oha canımın yarısına fazlası gitti.
Lan gelsene buraya. Ne oldu?
Lan git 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 git.
Kim vuruyor?
Kanka bilmiyorum ya.
Şu çocuk vuruyor bak. Şu çıplak olan var ya bak. Sen var ya ağzını yüzünü bir dağıtırım.
Lan hadi gidin ya. <laughs> Gidin gidin arkadaşlar çatılara çatılara.
Senin o...
Hadi.
Defa git lan!
Kanka canıma bakar mısın ya? Öleceğim birazdan.
Neredesin kanka? Kanka gel.
Sait abi araç burada.
Var mı aracımız? Tamam Furkan.
Bak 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 bak.
Gel sen de biz böyle.
Lan canım kalmadı ya. Lan öleceğim burada.
Furkan Ersin yanına gitsene sen. Bayılırsa şey yap. Adam vurursa bir, ta bir tane sonra yumruk attığı an ağzını yüzünü yapıştır Furkan.
Bu ne yapıyor? Arkadaşlar hadi ya.
Arkadaşlar çatıya çıkın ya. Kanka Discord olsa var ya, Discord'dan çok hızlı yaparız abi hareketi.
Bunları essek mi ne yapsak? Aa bak gittim gördün mü?
Abi çok kasıyor.
Furkan baksana.
Bak şu.
Ay.
Ufuk şunu yakalasana Ufuk, sana geliyor bak.
Oğlum herkes attı lan. Arkadaşlar. Lan oğlum oha, araçta kim var?
Aa!
Nasıl ezilmedim lan?
Ufuk şunu yakalasana ben.
Kanka adam Sait, Sait haini
Oğlum ben
Oğlum motorlu araç mı
gördün mü Sait?
nasıl ezilmiyorum lan?
eziliyor lan?
Ben nasıl ezilmiyorum hala?
Abi araç geliyor.
Abi ölüyorum.
Haini görüyor musun? Bak arabayla bekliyor. Arabayla bekliyor.
Ya bitti bitti bu iş tamam. Ufuk ne
Sait abi bu
Oğlum o zaman
yapıyorsun oğlum?
ne ya?
o zaman bu saatten sonra işler çığırından çıktı kardeşim.
Bozuldu bozuldu.
Bu saatten sonra kavga.
Gel gel. Kaçırayım seni Sait gel. Kaçırayım seni.
Bak on tane adam var.
Sait abi.
Tamam mı? on
Sait.
Yok yok.
tane.
Oğlum korkan korkarsan var ya yarın da görmeyeyim Ufuk.
Bak şurada şu kadar insan bekliyor ha. O şuradaki bak bekleyenlere yazık oldu ya. Ben onlara üzüldüm.
Sait gel.
Bak şu insanlar bekliyor orada ya.
Aa motorla ediyor. Abi bu odayla yapılır ya.
on tane adam. Bir tane de olsa bozabiliyor yani.
Discord.
Bir, bir kişi bile bozabiliyor.
Oğlum Ersin var ya yumrukla katliam yaptım ha burada bu arada.
<laughs>
Sait geldim buraya. Aldık dropları.
Kanka hadi. Win al. Win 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 win. Win.
Sait gelsene kanka.
Kanka valla bin, bin bin umurumda değil kardeşim ben.
Ufuk.
Lan Sait.
Ufuk seninle ayrı gitmen lazım.
Kanka gel motorla drop kovalayayım gel.
Ufuk.
Kanka ne drop'u ya? Gel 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 Ufuk, Ufuk gel direkt yumruk yumruğa
Geç geç.
Lan win alacağız lan win alacağız Sait.
gerek şurada ya.
Lan
Yok
Aynen öyle, win win
gel.
yok ya.
kanka. Evet evet win al win. Bak tam işaretlediğim yere gitsene bir Ufuk. O ortaya. O Ufuk bir kill. Bir kill için ölmen yok mu yine?
<laughs> Dur abi Allah'ım lazım.
Oğlum onu ezemezsin öyle. <laughs>
Arkadan. Hain insanlar.
Aa geldi. Öleceksin.
<laughs> Bana vurmuyor. Bana vurma. Bana vurma.
<laughs>
Gel lan öyle.
Lan hain misin?
Aa indi indi. Aa o bindi lan. Hadi bakayım.
Aha ölüyorum ölüyorum.
<laughs> Ufuk kaç Ufuk. Çık artık, çık şuradan.
Daha Sait.
Kanka yemin ediyorum var ya. Kaç kişi yumrukla öldürdüm anlatamam sana Ufuk.
Sait ne yapıyorsun lan? <laughs>
Kanka.
Furkan. Furkan.
Kavgadayız.
Ne yapıyorsun lan?
Abi ben kaçıyorum, adamlar benim peşimde ya. Koyun kafamı gördüler var ya.
Gel gel canın varsa gel sen bunu yumrukla.
Yok canım yok.
Ufuk.
Yumruk atman lazım buna.
Ufuk silah bul gel.
Tamam gel abi.
Araç gel arkandan. Araç gel arkandan.
Silah bul gel Ufuk.
Ah!
Ben Mansion'ı izliyorum şu an. İzleyenler seni görmüyor.
Abi bu, bu hain insan da atlayacak ya.
Ben karaya öldürme lan beni.
Lan.
Adamsınız. Oğlum bak bu kili çalmayın.
Gitti.
Hayır çaldı kili.
<laughs> Öleceğim lan, kaç. Kaç kaç kaç. <laughs> Kaç kaç kaç. Canı kalmadı. Aa!
Aa! Kafes dövüşü mü? Ay su içmek istiyorsun değil.
Allah öldün öldü kesin öldü. Kaç kaç kaç. <laughs> O araca binmen yok mu peki? Hadi kesin öldün şu an. Hepsi senin peşinde.
Kanka şu araçlardan birini alırsan var ya. Aha! Köpek balığı arabası.
Hayır, öldün öldün. <laughs> Şebek falan arabası. Ona binemezsin. Tabii. Oo yakıtı bitmiştir bir de onun ha. Aha.
Lan yakıt yok.
Yakıtı bitmiş. Ah.
Evet.
Oğlum bak bu. Ah!
Oo!
Aha.
İyi geçtin ha.
Kardeşim iyi misin? Bir sıkıntı yok mu? İyi misin? Problem yok inşallah.
Kaç kaç araç geldi. Bin bin bin.
Bilmiyorum.
Lan yumruk geliyor, yumruk geliyor.
Kanka bilmiyorum.
Yumruk geliyor, kaç.
Bak şu çocuk var ya, çocuk beni salmaz hayatta.
<laughs> Oo, bu ne yapıyor?
Kanka bu da benden kaçıyor canım full sarıyor ya. Çaktırma.
Abi bu drop ne zaman geliyor acaba ya?
Aha.
Hadi be.
Oy gitti.
Ulan yemin ederim sol kroşeyi çok sağlam bu.
Lan Sait.
Kanka çok sağlam sol kroşe vurdu ha.
İn lan aşağı in.
<laughs> O değil de Furkan nerede? Dur Furkan'ı bir izleyelim. Furkan yaşam mücadelesi veriyor bir canla. Furkan bindin ona.
Abi a- bunu ezmem yok peki.
Abi adam ez, ezmeye çalışıyordu beni sabahtan beri ya.
Oha.
İnanamıyorum ben buna.
Binersin binersin. <laughs>
Kardeşim artık ölüm vaktim yaklaştı.
Lan nasıl?
Ne oldu?
Lan adam ezemiyorum he.
Öldür lan onu, öldür.
Ezemiyorum bunu.
Beni vuran adam o. Yakala onu. Öldür onu. Bak beni beni o vurdu.
Ersem hani drop? Nerede bu drop?
Ya buralarda bir yerde olacak ne bileyim.
Abi tam ortadayım ya şu an.
Birazdan gelir uçak ya, onu takip et işte. Senin canın iyi ya Ufuk, bunu değerlendir.
Al,
Maçı sen alırsın.
aldım o win'i.
Aynen.
Aa yanıma unicorn bindi Ersin abi.
Bakayım. Hı, aynen. Oo, at kafası da var. Kesin Musab.
<laughs>
Aa, Meşin öldü sonunda.
Ha Sait G G. Lan Sait.
<laughs> Aa, uçak geliyor. School tarafından geliyor. Furkan arkana baksana bir. Arkana bak.
Abi ben de değil araç. Bu adam kullanıyor.
Yok.
Ben bir şey yapamıyorum.
Bakış açısı yok mu sende? Sen arkaya bakamıyor musun?
Var abi.
Bak bak bak.
School mu? Neresi abi School?
School tarafından geçti. Heh, görmen lazım uçağı. Sağ, sağa doğru, sağa doğru gitti uçak. Ufuk.
Ha gördüm abi.
Heh, gördün.
Abi motor almış şöyle yok mu?
Atmadı galiba daha.
Göremiyorum bu adamı ya.
Yok yok görmedim. Ufuk, onu alırsan var ya, Vincent'in diğer drop'a kadar var ya.
Oha. Attı abi.
Ah, aldın onu. Bas bas bas.
Hepsi geliyor abi. Hepsi geliyor.
Sorun yok, sorun yok. Sen daha hızlı gideceksin.
Dın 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 dın.
Q E'yi iyi kullan. Lan suya mı attı?
Yok yok.
Yüzerim vallahi abi. Yüzeyim mi?
Sağdan git, sağdan. Köprünün karşısına. Yok yok, karşıya atmış, karşıya atmış. Bence su değil ama. Bilemedim. Bir bak ya, bir bak yine de.
Sağdan gideyim o zaman abi. Su mu? Abi su ya.
Neyse tamam.
Yüzeyim
Su değil mi?
Sol sol Ufuk, Ufuk
bence Ersin abi.
Ama diğer taraftan daha rahat gidersin.
direkt direkt motorla uç oraya. Direkt motorla uç oraya Ufuk.
Kanka bence şeyden daha iyi gider ya.
Kanka direkt uçsun, sen beni dinle bak.
Köprünün karşısından, köprünün karşısından daha iyi giderdin.
Motor çok güzel atıyor kanka onu.
Banko. Kanka.
Bir bak.
Ses, ses bir iki.
Lan
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
git lan karşı bakıyorum.
Musab oyunda seni gördük lan.
Nerede?
Bak.
Yok abi, izliyorum, ben değilim ya. <laughs> Allah.
Niye ghostluyorsun lan bizi?
Benden kaç tane daha varmış.
Ne gösteriyorsun lan adamları?
Hadi gidelim.
Aa bak burada kafan dışarıda hatta. Şu an gördün mü?
Gördüm gördüm abi.
Kanka yetişemeyecek gibi Ufuk ya.
Ufuk bence bu taktik daha iyi işleyecek.
Abi tam ortadaymış ya.
Aha!
Ersin abi vursaydın keşke.
Abi ya.
<laughs> Furkan'ı aldılar sonunda. <laughs> Ulan Furkan.
Kanka oradan havadan uçsan direkt biliyor musun? Direkt drop'un yanına gidiyorsun havadan uçsan.
Oha abartma.
Yuh be.
Kanka çok hızlı gidiyorsun. Bu şey yapma, uçarsın yani.
Bence şu an yaptığı daha mantıklı. Bana öyle geliyor. Yüzme mesafesi kanka çok yavaş ya yüzmek. Çok uzun sürüyor. Aldın kesin sen. Yo öyle mi lan? Bir bakayım.
Adamlar inmiştir bile oraya şu an.
Direkt uç, direkt uç motorun. <laughs> Kanka kesin alıyor ya.
Lan ne gidiyor abi? Aldı onu.
Yapma, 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 yapma be.
Ufuk tekneyi al, adamın teknesini kaçır. Suda yüzecek ya, ezmeye çalışırsın.
Aa, aynen. Çok çok çok.
Çok hızlı ol, çok hızlı ol, çok hızlı ol, çok hızlı ol.
Ya abi ya.
Al tekneni.
Biniyor kanka, biniyor kanka ya.
Ulan.
Kanka kaçma artık, mecbursun onu almaya.
Direkt direkt biner. Başka gelecek.
Tamam tekneye bin, tekneye bin. Tekneye bin, tekneye.
Başka
Tekneye bin, tekneye bin.
Bin bin.
gelir abi.
Öyle mi diyor? Adam seni tarayacak.
Adam atıyor lan.
<laughs> Yo vurdu birine. Başka birine vurdu.
M K sıkmış. Tamam karşıya geçelim abi. O zaman. Lan benzin de bitiyor abi. Benzin de yok değil mi Ersin abi?
Yok hepsi kapalı.
Her şeyi kapatmışsın ya.
Ha diğer uçak. Hadi bakalım.
Nerede abi?
Önünde önünde. Köprüden sağa gidiyor bak.
Ha gördüm.
Red Zone uçağı olmasın Ersin o?
Nasıl?
Red Zone uçağı olmasın.
Öyle bir şey mi var?
Niye olmasın kanka? Red Zone diye bir şey var ya.
Onun uçağı mı var? Kesin sende ya.
Abi nasıl ben de duracağım var ya arabayla. Aa, baksana arkama geliyor ay. Ulan Sait şu motoru at dedim sana be kanka. Yıktın bizi.
Oğlum sen çok kaçtın ya. Orada var ya ikimiz beraber olsak milleti bir tokatlardık.
Yok be Sait. O işin sonu yok.
Ben yedi kişi ben ben yedi kişi öldürdüm kanka. yedi kişi öldürdüm ben.
E o kadar. Ay araç gel.
Ulan silah alacaksın elli kişi vuracak ya.
Yok sende sende. Kesin sende. Bak hızlı bas ya. Direkt hızlı basıyorsun. Bekle. Bekle yavaş. Yavaş. Tamam git git git. Bas bas.
Aha benzin, benzin bitti.
Lan bas. Ciddi misin sen? Ay çok kötü öleceksin. Öyle böyle ölmeyeceksin. Araca bin git, araca bin git. Adamı eziyormuşsun bir de. Uy. Efsane olmaz mı ya?
O, oyun mu atmış abi onu?
Yok yok aldı aldı. Ara, adamı ezdiğini düşünsene.
Kanka telefon Ufuk galiba telefon oyuncusu ha.
Oğlum
Ara, bence alırsın.
Yavaş.
nasıl vurayım ben onu?
Bence ezdin sen onu.
Kanka çok kalabalık, çok kalabalık bak orası. Aradan aradan hızlıca geçelim lan.
Avuk bulmuş.
Abi aynen. Bence ezdin ama.
Dur ezilebilir, ezilebilir, ezilebilir.
Ezdi galiba bak. Kimdi? Avuklu kimdi?
Yok abi o değildi.
K V P Polat. Kurtlar Vadisi Polat.
Orada orada.
Bak bak. Aa bindi gidiyor galiba.
Bu da iyi.
Koşan değil mi ya?
Bu adamın silahı olsa niye koysun?
Ee, olabilir.
Ya üf, gitti.
Ulan Ufuk var ya. Bitirdin ya.
Ha benzin bitti kanka tam yerinde ya.
Aynen ya. Bu diğerini kovala.
İki kişi silah var şu an. Abi kaç mermi veriyordu? otuz altmış mı veriyordu?
Ee, altmışı vardır.
Bu niye benimle geliyor ya? Ersin abi.
Heh. <laughs> Bak bakayım arkana.
İfşaladım yine.
Arkana bak. <coughs>
Kanka olmadı şey yaparsın. Yani ilk yaptığımız vardı ya.
Ne?
E, o atlamadıkları kısmı kesersin. Direkt atlamış gibi arkanı dönersin.
Aynen öyle yapacağız mecbur.
Clickbait he?
Evet öyle.
Aa, ifşalandım.
<laughs>
Ulan var ya bir mermi atacaklar. M K var bir de.
Oyundaki var ya, bütün araçların yakıtı bitti bence. Çok uzaklardan bulmaları gerekiyor.
Yok bu silahlı adamın bu olması.
Aa vay, belki odur lan. Silahı sana getirmiştir ha. Bak bakayım. <laughs>
Rezon var abi. Ölmedi de.
Aa, Red Zone'a çeksene herkesi. Herkesi Red Zone'a çek. Red Zone'un ortasına çeksene bir. Yap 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 yap.
Merak ettim kaç kişi uçacak ya. Arkandan seni takip ediyorlar ya.
Yap yap aynen. Aynen çek onları, çek çek.
Ha, arkana bakarak gitsene Ufuk.
Peki ben ölmem yok mu?
Arkana bakarak gitsene Ufuk.
Oğlum bu <laughs> görmesin şimdi.
Evet yapacak kanka.
Ha, çevir burada ya herkesi.
Öleceksiniz mi? Öleceksiniz. <laughs> Lan.
Allah.
Aha!
O ha- hain insana bak sen.
Red Zone'dan çıkma ha. Ah be, bitti Red Zone.
Avuklu geldi abi.
Diğer Red Zone'a götür, diğerine götür. <laughs> Avuklu geziyor. Mermisi değerli onun ha. Çok fazla ateş etmez o.
Aha uçak.
Seni takip edip gelecekler zaten şimdi. Attı attı. Solda sol sol sol.
Gördüm abi.
Ya Ufuk bunu da alamazsan arabaya yumruk ata ata kendini patlat ha.
Ya ne? Sait Allah Allah.
Yakıt durumu ne?
Silahlı adam gelecek şimdi oraya.
Köpek.
Abi var da.
Bütün yakıtı kullan bence. Bas turboyu.
Bunu da alamazsan arabaya yumruk ata ata patlat kendini artık.
Tamam eyvallah.
Bu utançta yaşama.
Adam başına bekliyormuş silahla.
Şu an var ya kimse yok ha. Ama birazdan gelecekler. Değil mi? Bekle bekle bekle.
Kit çıkıyor mu lan bundan acaba?
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
Abi silahlı adam geliyormuş şansına.
Bas tamam, bas bas. Tamam bekle. Bekle burada bir yerde. Bekle, gözükmüyor.
Böyle azıcık daha ileride. Yukarı kaldırsana, ben görebiliyorum, biz görebiliyoruz. Sağ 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 birazcık sağ.
Sağda
Tamam
Ha önümde
aynen.
tamam.
önümde.
Hı.
Tam tam üstünde, tam üstünde, tam üstünde.
İn al in
Dur.
Lan hepsi geliyor.
al. İn al in al. Bas git ya, bas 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 git. Git buradan.
O mu aldı?
Adam almadı almadı galiba.
A- almadı galiba. Ha?
Hadi be.
Ya.
Lan adam U F O oynamış lan.
Ulan.
U F O vurdu, devam etti lan yoluna.
Ya.
Ufuk var mıydı
Saçmalığa.
Avuk çıktı ya.
silah?
Avuk var abi.
Yuu. Oğlum yatsana lan oraya. Direkt alacaktın onu. Ölüm tekrarı bakayım. Ölüm, ölümüm nasıl oldu ya? En son arabayla izliyorlardı beni ha. Kanka. Aa burada bak.
Ulan hain Sait gelmedin lan motoruma.
Kanka gelecektim, dövüşecektik ya.
Bak bak.
Var drop hepsini çözerdik sana var.
Hain insana bak. Gözüne kestirmiş beni, geliyor. Geliyor.
Kanka, kanka bu arada bu çocuğu motorla ezip öldürdük.
Hop.
Haberin olsun.
Aynen abi onu motorla yakaladım ben.
Bak bayıldım.
Skull'un arkasına da abi Toros'ta bekliyor adam. Millet atlayınca araç üstüne sürecekti. Millet atladı sürdü zaten.
Bak yarım saat yarım saat yarım saat o çocuğu kovaladım ha.
Helal be Sait.
Eyvallah.
Bizim Musab da mı varmış odada? Musab'ı da mı ezmiş? Musab dayak mı yedi?
Artı sıfır derken sıra dokuz falan.
Ben odada değildim ya.
Rank kasıyoruz abi.
Top arabayla geziyordu. Uf, bu Furkan'ı indirdiler onlar ya.
Ben oyunda değilim abi. <laughs> O başka biri.
Abi beni yumrukladı ya.
<laughs>
Bir tanesi indi beni direkt bir tane yumruk attı abi, zaten bayıldım direkt ya.
Zaten sen çok yaşadın sanki ya Furkan.
Birazcık abi.